Arkadaşlar hello, 10 günlük meydan okuma için start veriyorum. İlk önce ölçüm zamanı.
60 bacak mı olur? İnsanların beli 60. Maşallah.
Güne çiyalı ve limonlu suyumuzla başlıyoruz. Ardından böyle bol ödem atabilmemiz için ananasla detoks suyumuzu içiyoruz.
Kardiyo
Günlerinde cayır cayır terlemek istiyorsanız önce bir termo, sonra da termal korse tercih edin. Gerçekten inanılmaz ter atıyorsunuz. 10 gün boyunca aç karnına HIIT kardiyo ve full body antrenmanları yapacağım.
10
Yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç.
40 dakika tempolu eliptik yaptıktan sonra biraz karın hareketleri ve ardından full body ile devam ediyorum.
Kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim.
Kahvaltıda 3 yumurta, birinin sarısı alınmış, yarım avokado ve yeşillik tercih ediyorum.
Vitaminlerimi
İhmal etmiyorum, bol su içiyorum. Bu arada ben bu süreçte düşük karbonhidratlı beslenip aralıklı oruç yapacağım. Yani 2 öğün tercih ediyorum. Akşam yemeğinde bol salata ve ızgara tavuk, ardından kapanışı tabii ki de soğuk demleme kahvemle yapıyorum. Diğer günler için takipte kalıp kaydetmeyi unutmayın.